Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evinizde bir tane mor havucunuz varsa bu muhteşem görünümlü porsiyonluk mini köstebek pastaları yapabilirsiniz. Hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Pastamın yapımına orta büyüklükteki bir tane mor havucu soyarak başlıyorum. İri parçalar halinde doğrayarak tencereme alıyorum. Üzerine yarım limon suyu ilave ediyorum. Limon yerine bir çay kaşığı silme limon tuzu da kullanabilirsiniz. Ancak limon tuzu sağlıksız olduğu için limon suyu kullanmayı tercih ediyorum. Üzerine bir su bardağı su ilave edip havuçlar yumuşayana kadar haşlıyorum. Su bardağı ölçüm 200 mililitrelik klasik su bardağı. Haşlanıp yumuşayan havuçları soğuyunca rondoya alarak püre haline getiriyorum. Kekimin yapımında bu püreyi kullanacağım. Köstebek pastam o muhteşem rengini bu püreden alıyor. Havuç pürem artık hazır. Küçük bir kaseye alarak hemen kekimin yapımına geçiyorum. Karıştırma kabıma 4 tane oda ısısında beklemiş yumurtayı alarak başlıyorum. 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şeker eriyip yumurta beyazlaşıp köpürene kadar mikserle çırpmaya devam ediyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ilave edip çok az çırpıyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ekleyip yumurtaları söndürmeden çırpmaya devam ediyorum. Yumurtaların sönmemesi için mikserin düşük ayarında çırpmaya özen gösteriyorum. Şimdi hazırlamış olduğum havuç püresini de ekliyorum. Çırparak havuç püresinin de homojen bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Şimdi un ilave etmeye başlıyorum. Ben bu kekimi hazırlarken 1,5 su bardağı un kullandım. Ancak alacağı un miktarı yumurtanın büyüklüğüne, unun kalitesine göre farklılık göstereceği için unu da yavaş yavaş kademeli eklemenizi tavsiye ederim. Bu arada ben fırın tepsime yağlı kağıt sererek hazırladım.
Hazır olan kek harcımı yağlı kağıt serili fırın tepsisine boşaltıyorum ve eşit şekilde yayılmasını sağlıyorum. Fırınımı 160 derecede alt üst ayarda ısıtarak hazırladım. Kekimizin renk değiştirmeden pişebilmesi için düşük ısıda pişmesi gerekiyor. Kekimiz çok çabuk pişeceği için fırının başından ayrılmamanızı tavsiye ederim. Kürdan testi yaptıktan sonra kekimi fırından alıyorum ve yağlı kağıtla birlikte uygun bir zemin üzerine alıyorum. Kekimiz soğuduktan sonra su bardağı ile yuvarlaklar çıkartıyorum. Çıkarttığım yuvarlakları bir kenara alıyorum ve kremasını hazırlamaya başlıyorum. Küçük bir tencereye 2 su bardağı süt alıyorum. 1 çorba kaşığı nişasta, 1 çorba kaşığı un ilave ediyorum. Yarım su bardağı toz şeker de ilave ettikten sonra çırparak nişasta ve unun içerisine çözülmesini sağlıyorum ve ocağa alıyorum. Bu arada kekimin yuvarlaklar haricindeki kalan parçalarını rondodan geçirerek kırıntı haline getiriyorum. Pişip kıvam alan muhallebiyi ocaktan alıyorum. Arada bir çırparak kabuk tutmadan soğumasını sağlıyorum. Soğuyan muhallebiye bir paket toz krem şanti ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Hazır olan kremamı sıkma torbasına alarak kestiğim yuvarlakların üzerine paylaştırıyorum. Yumuşacık ipek gibi bir krema oldu. Şimdi pastalarımın üzerini kek kırıntılarıyla kaplıyorum.
Pastalarım artık son şeklini aldı. İstediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Ben sizlere bu seferlikte veda ederken pastamın görseliyle sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Pastamın iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık keki ipeksi kremasıyla şahane bir pasta oldu. Çay saatlerinizde sevdiklerinize gönül rahatlığı ile ikram edebilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.